Başlamamış.
Video daha yeni kapandı yok. Otomatik kapandı.
Sen de çekiyorsun değil mi?
Ben çekiyorum abi.
Oğuz. Şimdi bu a- çiziklerin araları vura vura yani defalarca vurarak belli bir hizaya gelecek. E bu çelik rötuşu şimdi izliyorsunuz.
Evet.
Muhtemelen biz yapıyoruz diyenler de var. Doğrudur bu yapılabilir bir şey ama işin hep püf noktaları vardır. Biz e, gösteriyoruz ama o kadar da uzun boylu değil.
Furkan.
Şimdi zaman içerisinde hak taleplerimiz olacak. Yüzde yüz olmayacak.
Doğru.
Medet zaten defalarca geldi senden iyi bu konuda. Hele bir araba getirdiydi. Ölü ölüydü. Ölü ölü he.
Hasat mı? Hasadı gören sıfır dedi.
Şimdi küçük taş yaraları mesela bak.
Şu an memleket şu arabayı merak ediyor. İlyas abi.
Ben hiç merak etmiyorum.
Ben de hiç merak etmiyorum çünkü gönlüm rahat. Aracın nasıl çıkacağını çok iyi derecede biliyorum. Nasıl yapacağını da çok iyi biliyorum abi. Allah razı olsun. Bak benim 10.
Sizlerden de.
gelişim. Hem insanlığı hem esnaflığı, işçiliği. İşçiliği kendin, kendinden güzel. Kendi de işçiliğinden güzel. Yani bu videoda reklam amaçlı söylenen bir şey değil arkadaşlar.
Sağ olun. Nasıl denk geldiniz de üç tane Kahramanmaraşlı geçen gece?
He ya. Hep gece buraya toplanmış.
Kara, Kahramanmaraş'tan geldi.
Üçü bir, üçü.
Maraşlıyım ben abi.
Üçü bir denk geldi. Hepsinin işi de geceye kaldı Allah'ım.
Aynen hep gece çıktık. Peş peşe çıktık oraya.
Bak ne güzel konvoy halinde gittiniz.
<laughs>
İşimiz, işimizi yaptığımızda biz mutlu olacağız. Siz işinizi yaptırdığınızda siz de mutlu olacaksınız.
Aynen.
Benimki askerde derlerdi ya, karışma, konuşma, kaytarma, biz arada konuşuyoruz da. Konuşursak da haklı konuşuyoruz. Medet. Eğer konuşuyorsak haklı konuşuyoruz.
Yok.
Yani sebep ve sonuç olarak biz haklı konuşuyoruz. Yani işkembeden sallamıyoruz. Adam gibi yani çelik rötuş böyle yapılır, böyle yapılır da onun sonrası var. Sizin sayenizde birileri alıyor arabalarını bozuyor kardeşim.
Aynen.
Var bende şimdi o gün gene gönderdi birisi zımpara vurmuş arkadaş.
Aynen.
E izliyor zımpara böyle vurulur diyor.
Arkadaşlar şu an
E, zımpara vurun geçer diyor. O sefilde inanıyor. Şimdi onun o hak, o hak, o adamın hakkı ona geçiyor.
Aynen öyle abi.
Bir de sedef arabası ne yapabiliriz diye arıyor şimdi.
Burada yüzeysel bir çizikmiş gibi gözükecek. Burası zaten incedir.
Bu gösterilmiş işlem arka arkaya 3-4 defa tekrarlanacak işlem arkadaşlar.
Ne 3-4'ü?
Şu an yani
Ne 3-4'ü Medet ya?
Bu dolana kadar mı tekrarlıyorsun abi sen?
bir defaya mahsus yapılmıyor. Tabi üstünden pasta geçerler, tekrardan açarlar, tekrardan doldururlar.
Aynen öyle.
Kapı işlerinde rötuştan öyle abi.
Gerçekten.
Bak şurada mesela kapıyı açarken taş yarası oluyor, duvara çarpıyorsun. Onlardan öyle en ince ayrıntısına kadar İlyas ustamız elinden geldiği kadar
Medet çok o kadar reklam yaptın ki ben bile reklam parası ödeyesim geldi ha bak.
yapmaya çalışıyor. Yok reklam değil abi bu ya. Bak yemin billah olsun bak video çekiyoruz diye söylediğim bir laf değil. Ben sabah uykumdan gözümü açar açmaz direkt aklıma sen geldin kapıyı şöyle görünce.
Sen sen
Vallahi kalp krizi geçiriyordum.
Ama harbiden abi.
Yok ya.
Ya anahtarı takmış geçmiş ya.
Şu an ya.
Şu an videoda çok şeyler söylemek istiyorum da söyleyemiyorum.
E seni zaten dinleyenler anlıyor ne demek istediğini de.
Aynen anlamıştır onlar.
Neyse kısaca o videoyu şimdi benim TikTok'a, YouTube'a, Instagram'a,
Gerçekten de abi şu an yani.
Gereken yerlere.
e, Facebook'a hepsini at. Hadi sana zahmet.